Buyurun.
Yok alıcı gözden bakıyorum.
Ha? Alıcı göz derken zaten zamanında almışsınız, sizin eviniz.
Yok olur da satarsak. Malum bu ara masraf çok.
Nasıl? Bu evi sa- satarsanız mı? Nasıl şey o? Ne demek o? Nasıl talip çıkarsa hemen satılacak? Ya biz?
E siz kiracısınız doktor bey.
Ama yo, ee, biz aslında almak istiyorduk burayı.
Siz.
Ee, sizin satma niyetiniz olduğunu bilmiyorduk yoksa dünyada mekan, ahirette iman. Ama şimdi değil. Eylül'de falan. Siz acele etmeyin, kimseye göstermeyin.
Vallahi ben üç yüz, dört yüz bin dolar istiyorum.
Çok uygun, kelepir. Bizde de öyle fazladan bir para var. Verelim, alalım diyorduk.
Sizin böyle bir birikiminiz var mı ki evladım? Bak benimle maytap geçmiyorsun ama değil mi? Bu işler çok ciddi işler ha.
Benim ablam kirli çıkı, siz neden bahsediyorsunuz Şehmuz Bey? Bu dizi oyuncuları muazzam para kazanıyor. Hayat bunlara güzel. Siz bizi hafife almayın. Paranın kimde olduğu belli olmaz yani. Eylül'de şey yaparız yani onu.
Bütün ünlüler muşmulla zayıfladı. Yazgı yani Deniz Alsancak bu muşmula özü mucizesiyle tam otuz kilo verdi. Evet, yanlış duymadınız, tam otuz kilo verdi. Bir kutu alana ikinci kutu bedava. Ve eğer şu anda ararsanız yanında bir de hediye mezura
Reklama çıkmış yahu. Parayı kırmıştır bu.
Bak artistler bile şişmanlayabiliyor demek ki Şehmuz Bey.
veriyoruz. Ürünümüz yüzde yüz bitkisel ve doğaldır.
Ha?
Güvenle kullanabilirsiniz.
Vay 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 vay.
Evet, yazgıyı otuz kilo zayıflatan ürünümüzde siz de tanışın.
Kaç para aldı kim bilir. Demek Eylül'de tamamı eline geçecek ki.
Hemen şimdi siparişinizi verin. Spor salonlarına, rejimlere son. Yazgının muşmula hapı size uyurken kilo verdirir.
Bu ne ya?
Ürünümüz yüzde yüz.
Bu korsan reklam resmen. Kimse bana bir şey sormadan etmeden çat diye resmi koymuşlar. Ne yapacağım ben? Dava mı açayım? Ne yapayım ben?
Reklamın iyisi kötüsü yoktur tatlım.
Ama paralısı parasızı vardır ve bu reklam parasız hiç serin değil.
Herkese yapıyorlar. Yerleri falan belli değil ki, dolandırıcı bunlar. Hiç uğraşma.
Ama uykuda yağları yakıyormuş. Enteresan.
Salaksın.
Yengeyi yanına aldırıyorsun yani filmde.
Yavaş be oğlum, duymasın. Şimdi o İtalyan kızı kıskanır bu. Gelsin Eskişehir'e on gün rolünü oynasın, beni görsün filan. Kızını almak için yani. <laughs> Yoksa bütün yaz görüşemeyeceğiz oğlum ya.
Seviyorsun değil mi kanka?
Hastasıyım. Bildiğin manyak. Arıza lan. <laughs> E manitanın arızası makbuldür biliyorsun. <laughs> Ah, ne yaptın Çeşme ev işini?
yüz kırk lira topladım. Bugün yine iş bakacağım ama kadın ortamları istemiyorum artık. Erkeksi bir iş olsun. Mümkünse hiç kadın olmasın.
Of, futbol takımı malzemeciliği gibi bir şey mi?
Bakacağız. Eylül'de bitiririz biz bu işi. Burası bizim için en iyi seçenek. Deniz bebek falan diyor ama ben çok alıştım bu eve.
He?
Günaydın gençler.
Oo, günaydın.
Aa ya kusura bakmayın, sivil kıyafetliyiz sabah sabah.
Olur mu canım sizin eviniz, sizin terasınız?
Alıcı göz.
<laughs> Kısmet, kısmet.
Oh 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 güle güle kullanın.
Yok canım, e, indirimdeydi yoksa...
Yoksa biz indirimden pek bir şey almayı sevmeyiz.
Aman ne güzel maşallah. Bereket olsun, bolluk olsun tabii. Deniz Hanım reklamınız çok güzel.
Ha yok canım, <laughs> aslında o reklam...
Biz de çok beğendik. Çok teklif vardı. Ee, en cazip bütçeyi bu marka verince...
Aman maşallah Allah arttırsın. Eş, dost, konu komşu böyle kazanınca vallahi ben kazanmış gibi oluyorum ciğerim.
Muhakkak.
Haydi bakalım bizim telaşımız malum. Eylül'de çok konuşacağız doktor bey.
İlla ki.
Oğlum.
Ne karıştırıyorsun yine sen pis pis?
Nasıl ya? yüz elli kağıt birkaç saat için. Sadece içki dağıtacağız. O kadar. Ben de bugün iş ve işçi bulma kurumu gibi oldum ya. Parti mi organize ediyormuş bu şirket?
E, Nil Kara İbrahimgil'in kulisine şampanya ve çiçek göndermek istiyorum. Evet. Ha, yüz bir gül yetmez yalnız bence ona. E, bu çiçek halinde kaç tane gül vardır acaba? Harikulade. Efendim caddenin başından kamyon gülleri dökmeye başlarsa kulise kadar... Efendim. Limit taşımı derken? Kart, kartın limiti derken? Kimin ek kartıymış bu? Şehmuz derken? O zaman ben Nil Hanım'a e, bir çim adam yollamak istiyorum. Hem el emeği, göz nurudur yani sonuçta. İyi akşamlar. Wow.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.